on sekiz başlangıç için abi düşürelim. Başlangıç için düşürelim. Temkinli gidelim. Hızlı koşan atın boku seyrek düşüyor abi. Hadi oğlum. Güzel, aferin. Dörtlü mü alacaksın lan? Tamam. Üçlü de iyidir. Güzel bet. Beti öyle güzel. Hadi koçum. İki tane de şöyle atarsan tatlı bir hale geliriz lan seninle. Şu bölgeye iki tane atarsan. Bak çok aşağı. Şuraya bağlaman lazım şurayı. Hadi oğlum. Şurayı bağlaman lazım lan hadi. Hadi koçum. Süper. Güzel. Kaç spin var abi? İki spin kaldı. Hadi. Öder. Hadi koçum bir daha güzel bir şey. Bir de bağlamadın ha. Bağlasam var ya tam kıyamet amına koyayım. Güzel. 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 üç. Hadi oğlum devam. Wild. Wild. Komple wild amına koyayım. Hadi oğlum. Güzel ekran. Vallahi güzel ekran. Çok güzel ekran oğlum. Çok güzel oğlum. Aferin. on lira zarardayız. Bir daha deniyoruz. Vallahi bizi çok üzüyorsun ya. Bizi çok üzüyorsun ya. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Büyük çarpan at. beş. Oo güzel. Mavi var mı lan? Yok. on üç. on üç. Güzel abi. Yüzük verir illa. Büyük çarpan. Çarpan oğlum. Ya çarpan oğlum aferin. Çok güzel lan. Bir şey yok tamam. on iki. üç K. iki K amına koyayım. Ne üç? Güzel on iki spinimiz var. Bir taçlı maçlı yakalarsak. Taçlı falan yakalarsak oğlum. Hadi bakayım ben. on dört. Çevir bizi. Çevir bizi güzel. Yeşille geliyor. Büyük çarpan. Hadi büyük çarpan oğlum. Ne olursun. Hadi büyük çarpan oğlum. Aferin. Çok güzel. Mor var mı lan? Mor da amına koyayım, kupa da var. Kupa da var. Aferin oğlum. Sarı yeşil bir şey. Güzel. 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 Güzel.
Devam et ama. Devam et. Çok kaçırdık be. Devam et. Büyük kaçırdık. Atmaz bunu. Bunu atabilir. Atabilirsin oğlum. Kum saati şuradan da. Aynen oğlum. Çarp burayı. Çarp burayı oğlum. Oğlum mor da geliyor artık ya. Ya çarp ne olur çarp hadi. Amına koyayım senin ben ya. Mor. Yüzük. O spin bu spin oğlum. Büyük çarpan. Ah be kardeşim çarp artık. Bak. Kasayı verdi. Ah güzel. Güzel tamam. Güzel. Güzel. dört, yedi, on, on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Sonunda ödeme atacak. on dokuz spinde de ödeme alamazsak hakikaten hakikaten biraz toplaman lazım kendini yani. Hadi canım. on dokuz spin amına koyayım. on beş spin. Bir atar mısın? Allah razı olsun. Tak tak iki tane daha at. Öde be amına koyayım ya. Ödeyene bak. Benim psikolojimle oynuyorsun ya. on spin daha var abi. At artık şu ipleri. Ortaya da at. Güzel. Güzel. Şimdi sembolü daya amına koyayım köpekleri. Güzel. Güzel. Nice. Mega. Hadi oğlum. Yani bir on K ödemen lazım şu anda ya. Güzel. Olur, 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 olur. Kaç öder? dört buçuk abi. Çok güzel. Bir daha yakalar mıyız be? Tasma, tasma yok. Olsun. Süper, tamam. Güzel, fena değil. Nice. Süper, gene güzel. Güzel. Güzel abi.
Aa, ulan bir rot at şu başa bir daha be. Hadi bir rot at şu başa be. İki spin var. Hadi bir köpek möpek bir şey at şuralara ya. Amına koyayım be. on bin abi. Hadi oğlum. Güzel. iki lira öder. üç. Güzel. on üç abi. Çok güzel ödeme. on altı bete. bir x'e yakın ödeme aldık ya. Efsane ödedi o. Devam. Vallahi bayağı kötüyüz ya. Bunu ödemezse Sweet'e kaçalım abi ya. Uzat şunu be oğlum. İndir bir tane daha be. Hadi oğlum ya. Şuradan. Çok müsait. Gel oğlum be. Bak. Gel artık amına koyayım. Nerede? Geldi vallahi. Vallahi geldi. kırk iki değil mi? Tamam. Çok güzel abi. Daha uzattı. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Severim. on altı spin. Hadi bakayım. Yap hareketini bir daha uzat lan. Yap oğlum. Aynen. Şimdi indiriyorsun oradan. Biraz bir şeyler yap. Tamam. Biraz öde. Bak bomboş geçiyorsun ya. Anasını sikeyim, on spin kaldı hadi ya. Abi otuz spinde beti mi ödemeyeceksin ya? Güzel. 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 Bir şeyler olsun. Bir şeyler oluyor. Aynen. Sarı var, sarı var. Sarı yok. Var, var. Açarak biraz aynen. Şöyle ya. Biraz aç ya. Güzel. Bir şeyler gelir mi lan? Gelmedi. Altı spinimiz var abi. Şu orta taraf fena değil. otuz ikilerin olduğu yer. Öderse güzel öder. Hadi oğlum ya. beş spin var. Bir de uzatırsan kıyamet. Hadi bak. Of, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Abi ah oo, ananı sikeyim bir daha uzattı. Ananı sikeyim bir daha uzattı. Harikasın. Harikasın. Harikasın amına koyayım. Harikasın. Sigaramı yakarım. Harikasın.
Hadi oğlum be. Yok. on iki spin hadi bakayım. Şuraya yüz yirmi sekize biraz çalış ya. Hadi be. Güzel. Bak. Açmadı orayı amına koyayım. Aç artık şu. Burada gel. Gel gel gelmedi. Ay amına koyayım be. Güzel. Şu bölge. Şu bölge. Uzat oğlum. Uzat lan. En sağdan indir bir tane. Kafayı yerim burada. Hadi oğlum. Haydi koçum. Amına koyayım. sekiz spinimiz var. Hadi oğlum açarak. Şuraya bir şeker yok mu ya? Her yer yüz yirmi sekiz oldu. Hadi oğlum ya. Ya hadi ya. Lan. Bak nereye açıyorsun ya? Ya deli dehşet para alacağımız oyun. Hadi oğlum ya. Güzel. iki yüz elli altı oldu şurası. Hadi ne olursun lan. dört spin. Açmıyor amına koyduğumun ben. Yeşil. Birleşmiyor. Ne gelir? Hayatta birleşmez ki orası. İki spin kaldı. Yıldıza bak. Amına koyayım bu oyunun ben ya. Amına koyayım ödemedi ya. Ya var ya amına koyayım şu oyunun ya. Yani betimiz iyi, fena değil. Gel artık. Aa. Olaya bak ya. otuz beş kere üçledi, sonunda aldı. Hadi bakayım oğlum be. Güzel, çok büyüksün. Çarpanlar da amına koyayım. elli çarpan, yetmiş çarpan. Düz oyunda amına koyayım. Nice bile demedi. Nasıl bir oyun bu ya? Bunu at mesela. Buna güzel çarpan at. Buna güzel çarpan. Bin abi. Nice'ına sokayım, çarpan at. Güzel. Hadi büyük çarpan. Anasını sikeyim işte bu be. İşte bu be. Amına koyayım be. Amına koyayım be. kırk bin lira be. Oh be. Aferin oğlum be. Aferin oğlum be. Aferin amına koyayım be. Bin gelseydi anasını siker çıldırırdım. Çok güzel oğlum be. Çok güzel oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Tamam. Aa, devam ediyor. Var mı? Bir büyük çarpan var mı? Olur. Ne var? iki lira daha abi. Tertemiz. kırk iki lira. Çok güzel ödeme abi. Çok güzel ödeme abi. Devam.